Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü menümüzde Erzurum yöresine ait kuşburnu tiridimiz var. Buyurun birlikte malzememizi sayalım. Kuşburnuyu ezdim. Kuşburnu nasıl ezilir diye videom var. Kuşburnuyu ezdim, şekerle kaynattım. Burada 4-5 su bardağı kuşburnu suyu var. Malzememiz 2 yemek kaşığı tereyağı. Tridi içinde lavaşımız. 3-4 tane lavaşımız var. Böyle suyunu da içebilirsiniz. Marmelatı da oluyor. Bilenler biliyor zaten. Hoşafı da oluyor içine, kuşburnunun içine kuru üzüm, kuru kayısı katıldığında harika hoşaf oluyor. Şimdi tereyağını tencereye alıp ocakta ısıtacağız. Tereyağı eriyene kadar. Ondan sonra o sırada da biz ekmeği doğrayacağız. Ben bunu şimdi ocağa alayım. Tereyağı eriyene kadar ısınacak. Ocağa aldım böyle. Tereyağı eriyene kadar ısınacak. Tereyağı eridi mi ekmeğin üzerine dökeceğiz. Kuşburnuyu aldım ocağa. Biz bu arada böyle bir alüminyum tepsimiz var. Emaye sahan deriz. Emaye sahanlar da olur. Borcama da olur. Böyle doğrayacağız ekmeklerimizi. Lavaşı bir gün önceden aldım. Biraz bayatlasın diye. Bu ekmekle kartol tridim de var Erzurum yöresine ait. Patates tiridi yani. O da var kanalımda. Bu ekmekle oluyor. Nohut yemeğiyle de oluyor böyle bunun tiridi. Peynirli tiridimiz oluyor. Soğanlı tiridimiz oluyor. Bu ekmekle ama harika bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kelle paça suyu deriz. Ondan da güzel oluyor tirid.
Rabbimin verdiği nimetler. Allah'ım olmayanlara da versin. Hakkınızı da helal edin. Üzerine dökmek için çok sıcak olmayacak. Çünkü lavaş hamur olmaması lazım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra dökeceğiz üzerine. Kuşburnu da bu arada çok faydalı. Dizlerde sıvı kaybına, hemoroide. Lavaşımız 4 taneydi. Ben 3 tane doğrayacağım. Yeter. Evdeki kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz lavaş sayısını. Hafif tatlı oluyor ama güzel oluyor yani. Bizim köylüler, Erzurumlar bilir yani. Şunu da doğrayayım. Tamam. Yakın olanlar buyursun gelsin. Kuşburnu tiridi yemeği. Şimdi tereyağımız erisin. Dökerken de görüşürüz. Evet, tereyağımız eridi. Öyle ilk sıcaklığı çıktı kuşburnumuzun. Ekmekleri de doğradık zaten. Şimdi dökeceğiz. Dediğim gibi çok sıcak olursa ekmekler, lavaşlar hamur olur. Ekmek ıslanana kadar dökeceğiz. Böyle bastırınca da suyu olduğu görünüyor yani dibinde tepsimizin. Kuru olduğu zaman da yerken böyle dökeriz üzerine. Kuru yerlerini. Evet hanımlar, beyler, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Allah'ıma emanet olun.